Hoş geldin Yunus.
Hoş bulduk. Mahmutcuğum nasılsın?
Ee, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi ben de. Çok şükür.
Koşturmacanın arkasında hani yine bir vakit bulabildik.
Aynen öyle.
Takipçilerimize. Üç tane dört tane takipçimiz oldu galiba.
<laughs> İnşallah ileride üç dört bin, daha sonra üç dört milyon olacağımıza ben inanıyorum.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Yani e, şu an için insanlar bizi ama izliyor. Bir önceki iki videomuz bence e, güzel izlendiğini düşünüyorum ben.
Evet, e, geçmişte geçmişte tarihçi, tarih okudun değil mi sen?
Kısa bir sürede. Evet.
Coğrafyadan da
Tarih ve coğrafya e, bilgim biraz e, dediğim gibi hem üniversite yıllarından hem de merakım neticesinde var.
evet,
Yani çok araştıran bir insanım. Özellikle eskiden çok araştırdım. Şu an çok fazla şey yapamıyoruz ama coğrafya bilgim özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili geniş bilgim var yani.
evet bayağı yani gitmesen de şurada şu var, burada bu var diye
Yani, yani şuraya beni bıraksalar kaybolmam öyle söyleyeyim sana.
hepsini tarif ediyorsun yani.
Aynen, aynen.
O yönden çok böyle hayranlıkla dinliyorum seni o konulara girdiğin zaman.
İstersen yangın, evet,
Bugün konu işte bu yani tahtanın üstünde olduğu gibi Los Angeles. Los Angeles'ta geçen günlerde bir bayağı büyük bir yangın çıktı. Hani
hala daha devam eden, belki de haftalarca devam edecek olan bir yangın.
evet, evet.
Aynen.
Trump bu yangını söndüremiyoruz falan, e, yetersiz kalıyor ekipmanlarımız diye. E,
Biden, Biden'ı ve Kaliforniya valisini ve belediye başkanını suçluyor. Aslında belediye başkanını suç, suçlamakta haklı çünkü belediye başkanı yaklaşık bir yıl önce itfaiyenin bütçesini kısıp bunu homeless'lara yani ev, e, evsizlere, sokaktaki insanlara bütçe olarak ayırmış. Mantığa bak. Ve bir yıl sonra böyle büyük bir yangın çıkıyor ve itfaiye şefleri bizim elimizde yeterli e, işte e, suyumuz bitti, yeterli malzememiz yok. Sadece otuz tane uçakla yangını söndürmeye çalışıyorlar.
olan olan ne oldu?
İnanabiliyor musun? otuz tane uçak yani.
Olan ne oldu? Kime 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 oldu?
Yine halka oldu. Her zamanki gibi halka.
Homeless'lar gitti yani şeyin içinde. Los Angeles'ın içinde.
Homeless'lar ve bu yangında hala daha e, yangın olan bölgelerde işte güvenlik zafiyetinden yararlanarak soygun yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Görüyorsun değil mi?
Evet.
İyi yap iyiliği gör işte sonucunu.
Ben kaybı elli milyar dolara elli milyar dolar olarak duymuştum ama sen yüz elli milyar dolardan bahsettin yani
Şu an ne yazık ki yüz elli milyar doları da geçeceği söyleniyor. iki yüz milyar dolara doğru gidiyor şu an.
küçümsenecek bir rakam değil yani.
Maalesef. Birçok Afrika ülkesinin satın alacak bir rakam bu.
Evet.
iki yüz milyar dolar dediğimiz bir rakam bazı ülkeleri satın alır yani.
Sen mesela eee, Konuya istersen bir yandan başla.
Yavaştan başlayalım. Öncelikle bu yangında e, Palisades bölgesi en çok bize dikkat çeken. Palisades bölgesi nedir? Malibu, sahil şeridi, Santa Monica, Marina del Rey, Manhattan Beach. Buralar en ünlü insanların, en zengin insanların yaşadığı bölgeler. Malibu Beach'te özellikle Türk ünlülerin de evleri var.
Evet.
İşte e, birçok ünlü sanatçının evi var. Burası aslında çok ormanlık bir alan ama bu sahil şeridini görüyorsun. Burada sahil şeridinde ip gibi bir sürü villa var. Bu villaların hepsi şu an kül olmuş durumda. Şu bölgeye e, Palisades bölgesi diyoruz. Beverly Hills burası. Beverly Hills biliyorsun e, Batı Hollywood. Bu bölgeler zaten e, film sektörünün e, stüdyonun olduğu.
Evet.
Bakın şurada e, burada yazmıyor ama Studio City var. Studio City bir mahalle, bir bölge, county diyebiliriz. Bunun e, Universal Stüdyoları şu bölgede. Universal Stüdyolarının tehdidi alıyor bu. Warner Bros. Herkesin bildiği gibi en büyük film şirketi.
Evet.
Warner Bros'un stüdyoları tam şu bölgede. Bu bölge dediğim gibi Palisades bölgesi. Palisades yangını diye adlandırıyoruz. Eaton bölgesi de şu Pasadena bölgesi de Eaton yangını tam şu bölgede çıkıyor. Yani şu yol aslında yangını bir nevi sınır çizmiş. Şu gördüğümüz yol Eaton yangını. Ee, Santa Clarita ve e, San Fernando'nun arasında bulunan bu bölgede ise e, Hurst adı verilen yangın hala devam ediyor. Aktif. E, ileride de Lydia yangını, bu dağın gördüğünüz olduğunuz e, batı kısmında da devam eden büyük bir yangın hala daha devam ediyor. E, dediğim gibi bu orta bölgeye de e, Sunset, Sunset Area diyoruz. Sunset Area aslında bir nevi baktığım zaman Los Angeles'ın en popüler mekanlarından birisi, bölgesi. Ve yangın dediğim gibi şöyle bir dikdörtgen çizebiliriz. Bu bölgede, bu bölgede, bu bölgede ve burada şöyle bir dikdörtgen içerisinde tam kaldı bu nokta. Buralar tamamen yerleşim yeri. Ee,
Peki bu Los Angeles yazan yerlerde, buralarda bir yangın var mı?
buralar şu an hayır yok. Bu Los Angeles dediğim şu Long Beach ve e, Long Beach, e, işte e, Anaheim, Santa, e, Santa Ana ve e, Inglewood, bu bölgeler genelde e, apartmanların bulunduğu şehir merkezi aslında. Downtown yani şehir merkezi bu e, civarlar.
Evet.
Buralarda herhangi bir yangın yok ama dediğim gibi bu e, Eaton eğer buralara sıçrayabilir. Yani Eaton bölgesindeki olan yangın bu aşağı kısımlara sıçrama ihtimali var. Palisades yangının da dediğim gibi bu Santa Monica'dan Marina del Rey ve daha e, Manhattan Beach bu civarlara gelirse yine Long Beach'e doğru gelme ihtimali var ama büyük ihtimalle gelmez. Geleceğini düşünmüyorum. Çünkü bu bölge çok uzun bir bölge. Buraya kadar tabii evlere tekrar sıçrarsa belki hızlı bir şekilde çoğalabilir ama e, benim düşüncem Onu biraz daha kontrol altına aldılar diye düşünüyorum. Dediğim gibi şu Long Beach bölgesi. Buralar e, daha çok gökdelenlerin işte modern şehir diyebilirim. Burası modern şehrin bulunduğu bölge. Yerleşim yerleri genelde bu civarlarda. En ünlü yerleşim bölgeleri. Hatta e, biraz daha yukarılarda ve daha kuzeyde de yerleşim bölgeleri, yine villa tarzı yerleşim bölgeleri var. Burası Los Angeles'ın mene, e, metropol alanı.
Pe- Peki şey soracağım. Bu eee, hangi bölgede bu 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 taraflarda mı film sektörü?
Film sektörü bak Beverly Hills ve e, Glendale, e, Burbank gördüğün gibi şu bölge hemen hemen hepsi bir alanda.
Hepsi bir alana toplanmış gibi değil mi?
Universal, Warner Bros, Disney bu gördüğümüz şu alanda. Ünlülerin bulunduğu Beverly Hills, e, Hollywood Bulvarı da şu bölgede. Yani Malibu, Santa Monica, Santa Monica'nın hemen e, yukarı tarafları. Tam da yangının olduğu bölge şu yeşil alanla kaplı olan bölge. Beverly Hills'e de sıçradı. Batı Hollywood'a sıçradı. Ve e, dediğim gibi film sektörü de en çok burada. Yani burası uçsuz bucaksız bir e, stüdyoların olduğu bir bölge düşün. Her yer stüdyo burada. Film stüdyosu uçsuz bucaksız yani çok fazla yüzlerce bina var yani. Ama oraya sıçramadı ama sıçramasa da tabii o stüdyoları kapattılar. Yani çünkü dediğim gibi bu e, Eaton bölgesindeki yangınla Palisades'in arasında kalıyor. Yani bu her iki taraftan e, stüdyoları ve Hollywood'u tamamen yok edebilir bu yangın. Ama dediğim gibi şu an için bu yol kesiyor önünü.
Yani film sektörü bir bölgeye sıkışmış durumda değil mi?
Aynen öyle.
Öyle Amerika'da benim anladığım kadarıyla sistem şu: bir yere film sektörü kuruluyorsa o orası o hani film sektörüyle alakalı şeyler, bölümler oluyor galiba, sokaklar, şunlar bunlar.
İnsanların, evet, aynen öyle.
Ee, mesela örnek veriyorum, Silikon Vadisi'ne geçelim. Silikon Vadisi'nde de aynı şekilde örnek veriyorum. İşte Meta'nın bir yeri var. Ondan sonra Apple'ın bir yeri var.
Evet.
Diğer markaların bir yeri var. Yani hepsi kapsıyor.
Hemen hemen hepsi aynı bölgede.
Peki e, bu bir yönden de riskli olmuyor mu?
Kesinlikle.
Mesela hani e, yarın bir gün örnek veriyorum Silikon Vadisi'nde bir yangın olsa, yangın çıksa Amerikan teknolojisi çöp olmaz mı?
Bu emin ol Amerika için sadece değil tüm dünya için bir büyük bir kayıp olabilir.
Ma
Yani bunun önlemlerini almışlar mıdır bilmiyorum ama hepsinin bir bölgede toplanması bir yönden iyi, bir yönden de dediğim gibi böyle bir tehlike, sadece yangın değil bir deprem olsa, bir doğal afet, bir kasırga olsa yani bunları düşünmeleri lazımdı aslında ama ki özellikle de bu bölge aslında tehlikeli bir bölge. Daha önceki yıllarda yangınlar hep e, üst bölgelerde çıkıyordu. Yani bu gördüğümüz olduğumuz Santa Clarita'nın da üzerinde. Yani şehir merkezine belki yirmi otuz kilometre uzakta çıkıyordu bu yangınlar. Her sene oluyordu. Hatta haftalarca sürüyordu ama sadece orman yandığı için bir haber değeri taşımıyordu. Ve bu yangınlar aslında doğal olarak her yıl gerçekleşiyordu.
İlk defa bu sene bu denli büyük ve şehre sıçradığı için aslında tüm dünyanın gündemine oturdu. Yoksa tüm dünyanın gündemine oturan bir haber değeri bile taşımıyordu.
Evet.
Yani ve dört ay beş ay Los Angeles'ta yangının olduğu dönemler vardı. dört beş ay sen düşün. Ama sen daha önce duydun mu? Duymadık. Hiçbirimiz duymadık. Çünkü e, her sene olduğu için haber değeri taşımıyordu. Bu sene bu şekilde oldu. E, muhtemelen de hemen sönecek gibi durmuyor. Çünkü bu büyük bir yıkım, çok büyük şeye mal oldu. Dediğim gibi iki yüz milyar T dolara yakın bir rakamdan bahsediyor. Daha şimdiden beş altı gün içerisinde bu hale geldi ve en az bir ay daha bu yangınları tamamen kontrol almaları, kontrol altına almaları sürecek gibi duruyor. Bilmiyorum, belki e, çok daha uzun sürer, çok daha kısa sürer ama e, dediğim gibi burada bulunan Studio City, adından da anlayacağın üzere Stüdyolar bölgesi, Studio City diye adlandırmışlar. Tam şurada, Batı Hollywood'un biraz daha üstünde. Hani bu bölge belki bu yangının yüzünden çok çekilmesi gereken planlanan birçok film belki askıya alınacak, çekilmeyecek. Hatta Oscar ödülleri ertelendi. Bunun yüzünden. Çünkü Oscar Los Angeles demek. Yani Oscar ödüllerini bile ertelediler.
Çok da sıcak.
He, orası öyle ama bunu çok değer veren insanlar var. Yani Oscar'ı böyle acaba bu sene kim alacak diye iple çeken dünyada milyonlarca insan var.
Evet.
Yani tabii bizi çok ilgilendiren bir şey değil ama e, meraklılarına duyurulur yani.
Bizim,
Aynen öyle.
bizim umurumuzda olmasa da tabii dünyanın.
Dünyanın umurunda, aynen öyle. <laughs> Senin eklemek istediğin bir şey var mı bölgeyle, yangınla ilgili?
Yani sen anlatılması gereken her şeyi anlattın. Bize bir şey bırakmadın. Benim alanım olmadığı için hani ben direkt zaten sana bıraktım. Ee, gayet de güzel anlaşılır anlattın. <laughs> Ben bazen böyle
Teşekkür ederim. Eyvallah. Dediğim gibi de bu yangının e, siyasi içeriği de var. Mesela siyasi olarak da bu yangınla ilgili şöyle bir durum var. Şimdi gördüğün gibi Palisade, e, Eaton, Hearst ve Lydia bölgesi arasında şimdi sıçramış olma ihtimali yok. Birileri bu yangını kasıtlı olarak <laughs> özellikle çıkarmış muhtemelen. Çünkü farklı bölgelerde yangın e, farklı zamanlarda çıkıyor. Bunun sebebini de dediğim gibi bununla ilgili tutuklamalar da yapmışlar. En az yirmi kişi tutuklandı.
tamam, birileri bulunamasa bile büyük ihtimal onların üstüne yıkılmıştır herhalde.
Kundak, kundakçı aynen. Bu bölgede bir de şöyle bir durum var. Büyük bir teknoloji e, şirketi bu bölgede akıllı şehir yapmayı planlıyormuş. Biraz da acaba onların mı işi diye de söyleni.
Yani işin komplo teorileri var, bilmem neler var. U- UFO'lar yaptı, bilmem ne oldu. İşte Amerika batıyor, çöküyor.
Evet, o tarz şeyler var. Aynen.
Onun gibi bir bazı iddialar var komplo teorisyenleri tarafından.
Ama tabii işin gerçek kısmı muhtemelen bu yangından sonra bu yangından sonra ortaya çıkacağına eminim ben.
Tabii kim siker komployu yani hani
Kim nasıl yaptı, ne oldu ama iş işten geçecek gibi duruyor ki bunun faturasını büyük ihtimalle e, Amerika'da demokratlara kesecekler.
yani çıkar
Öyle.
yani Trump tarafına mı yoksa Biden tarafına mı?
E, Biden tarafına.
Demok
Biden demokrat, yani liberal e, sayılıyor. Los Angeles'ta liberaller kalesidir bu arada. E, Biden e, Demokrat Parti'nin e, başkanı, e, Trump ise Cumhuriyetçilerin yani sağ görüşün başkanı.
Hmm.
Los Angeles pek sağ görüşle alakası yok. O yüzden nasıl bir belki bu seçimden sonra bile Los Angeles belki sağa bile kayabilir. Eğer gerçekten e, liberaller burada büyük anlamda başarısız oldu bence. Çünkü Kaliforniya eyaletinin e, lideri de liberal demokratlardan e, bu şekilde.
Evet yani
Senin eklemek istediğin bir şey yoksa istersen yavaştan kaçalım.
yok, teşekkür ederim.
Aynen.
Takipçilerimize de dört kişi. <laughs> Onlara da teşekkür ederiz.
<laughs> Aynen, eksik olmayın. Sizlerin sayesinde belki ileride dört kişiye büyük bir araba falan hediye ederiz. Ne diyorsun?
Yani çok şey olursak, yani bayağı ilerlersek,
Tesla falan hediye ederiz ya. Yani Tesla'dan başka arabaya para vermem biliyorsun.
ben Mercedes'ciyim ya, Mercedes.
Aynen. Mercedes de olur ya.
Tabii bu şey
Tesla, Mercedes.
ürün reklam içerir. Biz hani ürünlerin tanıtımını yapmıyoruz.
Tabii biz sadece sevdiğimiz şeyler. Aynen. Kesin tanıtımlık bir şey yok ya.
Yani öyle de bir sorun varmış.
Aynen öyle.
Şimdi ceza kesiliyormuş. Reklam içerir demediğin zaman hani,
Dediğim gibi reklamla alakası yok. Biz sadece ilgi duyduğumuz markayı söyledik yani bu.
hani ileride bize de bir
Hayır hayır, kesmezler daha. Yok, yok. Öyle bir sıkıntı yok. Kesmezsiniz değil mi?
onun içeri, içeriğinin içini öğrenmemiz lazım yani.
<laughs> Aynen öyle.
Yani bu, bu konulara çok da per-, profesyonel girmedik biz.
Tabii.
Hani çok fazla bir bilgimiz yok. Onda ne yapacağız? Öğreneceğiz inşallah zamanla.
Aynen öyle. İnşallah zamanla her şey hallolur ya.
Yani izleyenlerin bir zahmet yani abone olmasını, beğenmesini, yorum yapmasını istiyoruz. İnşallah eee, hep birlikte büyü-, büyüyelim diyoruz yani. İyi günler dileriz takipçilerimize.